Alacağız. Şimdi e, dört farklı grubumuz var.
Evet,
Dört tane farklı yaş grubu var. U on altı B takımı bir el kaldırsın lütfen. Bu yaş grubu en büyük abilerimiz burada. Tamam mı? iki bin yedi ve iki bin sekiz grubu. Ama beni dinlemiyorsanız eğer ya ayıracağım ya parkurun başında bırakacağım sizi.
Yok. Hı.
Teşekkürler. Ee, U on dört takımı bir el kaldırsın. Evet. Tamam. Ee, U on iki takımı el kaldırsın. U on bir el kaldırsın. U on bir. U on bir el kaldırsın. Bak dinlemiyorsunuz hala. Bak Kerem. Çetin. Geç abi şu tarafa. Tamam. Şimdi, şimdi burada önceliğimiz yere nasıl basacağımız olacak.
Şu adam ne yapıyor? Şuna baksana ya. Senden de ne yapıyor lan o?
Dikey inişlerde, dikey çıkışlarda, yatay inişlerde farklı farklı adımlamalar yapmamız gerekiyor. Ee, en önemli şey, geçen hafta iptal etme sebebimiz ıslak zemine basmamaya çalışmanız. Şimdi diyelim ki şuradan geçerken ıslak bir zemine girdiniz. Bunlar da benim için evet. Sesler yükseliyor. Islak bir zemine bastığınız zaman bu kayalar kaymaya başlar.
Ulan
Onun için çok fazla ıslağa basmamaya gayret gösterin.
kendi teknoloji.
Yerde birikin, yerde birikinti görseniz bile basmamaya çalışın. Çünkü ondan sonraki etaplar size sıkıntı yaratabilir. Özellikle yatay bölümlerden geçerken çok fazla olmayacak böyle bölüm ama böyle bir kayadan geçiyorsanız eğer yassı bir şekilde mutlaka o tarafa doğru dengenizi vermeniz gerekiyor. Ellerinizi mutlaka kullanmanız. Yani buradan dikey bir şekilde geçeyim ben, işte hareket etmeden, ellerimi kullanmadan geçeyim derseniz o zaman düşme ihtimaliniz olabilir. Ama yatay bir kayadan geçiş sırasında yukarıda çıkarken, aşağıda inerken mutlaka ellerinizi kullanacaksınız. Yukarı çıkıyorsak öne doğru, yani kaya tarafına doğru mutlaka dengemi sağlayacağım. Buraya doğru gideceğim. Aşağı doğru iniyorsam ise mutlaka dengem arkada olacak. Ellerimi mutlaka sağlam bir şekilde kayaya yapıştıracağım ve bu şekilde yavaş yavaş ineceğim. Hiç acelem yok. Tamam. Toprak bir zeminde. Bak boşu boşuna bir şeyler soruyorsunuz şimdi. Yani zamanımı almayın. Toprak bir zeminde ise aşağı doğru inerken eğer bu şekilde ayak parmak uçlarınız öne doğru inerseniz oradan kayma ihtimaliniz olur.
Ben oradan geçebiliyorum. O yüzden tersten gitmek daha mantıklı. Kayıyor ayakkabılarım.
Toprak bir zeminde basma şeklim öne doğru iniyorsam mutlaka yatay bir şekilde olacak. Ayaklarım yan bir şekilde inmeye başlayacağım.
Burada anlamadığınız bir şey var mı? Toprak bir zeminde yukarı doğru çıkarken eğer ayak parmak uçlarında çıkarsam toprak mutlaka kayar.
Bugün ülke dağ tırmanışı yapıyor.
Bütün ayağınızla toprağa mutlaka basmanız gerekiyor. Kontrol edin, daha sonra çıkış yapın. Anlamadığınız bir şey var mı?
Yok abi.
Engel geçişlerinde e, biraz önce geçtiniz aslında. Küçük su birikintileri, işte akarsular. Bunlar çok derin değil. Yani içine düşseniz bile, tamam mı? Sizi ayakta tutacak olan yerler. Tabii ki düşmemek en büyük gayretimiz olacak. Ya da ayağımızın suya girmemesi en büyük gayretimiz olacak. Ama küçük yerlerde mutlaka birbirinizle yardımlaşarak oralardan geçmek zorundasınız. Yani bunu koçun yapmasına gerek yok. Diyelim ki arkadaşım oradan buraya atlıyor. Ben önünde mutlaka düşmemesi için engel olarak kalacağım. Burada anlamadığınız bir şey var mı? Yok. Son olarak e, Efe gel.
Alo.
Her takım tek kol mesafesinde yürüyecek.
Senin arabanın arkasında, senle Bekir abinin arabasının arkasında.
Bu ne demek? Birbirinizle bir kol mesafesindeymiş gibi, tamam mı? Öne doğru yürüme yapacaksınız. Ben buradan geçtikten sonra Efe'yi bekleyeceğim.
Adam yok ki orada.
Eğer zor bir yerse Efe'ye yardım edeceğim.
Olmadı Efe babanın arabasının anahtarını al. Babada anahtar var, babanın anahtarını al git burada.
Ondan sonra yoluma devam edeceğim.
Ben bir yukarıya doğru yürüyorum.
İki, önünüzde çalılar çıkacak. Diyelim ki buradan gidiyorum. Şurası çalı. Eğer ben çalıyı kendi önümden çektim, bıraktığım anda arkadaşı, arkamdaki arkadaşıma çarpabilir. Yapmam gereken şey dikkatli bir şekilde çalıyı arkaya doğru götürmek, koymak ve arkadaşıma da dikkatli ol demek. Anlamadığınız bir şey var mı? Burası etap olarak orta seviyenin altında bir etap. Yani başlangıç etabı dediğimiz bir e, alan. Yaklaşık olarak bir saat on beş dakika kadar yürüyeceğiz. Tamam mı? Finale gideceğiz. Finale gittikten sonra buradan geri döneceğiz. Bu vadide iki tane yol var. Gördüğünüz gibi bir tanesi sağ taraftan gidiyor, bir tanesi sol taraftan gidiyor. Birleştiği yerler de var. İki taraftan da gidilebilir. Bu ekip lideriniz, koçu buna karar verecek. Eğer ki etaplardan bir tanesinde gruplarda bir e, ya işte ben yoruldum ya da işte e, devam edemeyecek durumdayım dediğiniz anda sizi ikinci gruba verip birinci grup devam edecek yola. Tamam. Böyle bir durumu tabii ki hani hep beraber bitirmek isteriz ama e, bazı etaplardan geçiş yapamayabilirsiniz ya da tedirgin olabilirsiniz. Bu insani bir durum. Ama olabildiği kadar sonuna kadar gitmeye gayret göstereceğiz. Normalde büyük abiler buraya geldiği zaman en büyük yaş grupları e, etap sonundaki gölete de giriyorlardı yüzmek için. Ama bugün hem hava e, bir de çok fazla bu şekilde gelmedik. Tamam mı? Bundan sonraki seneler için e, orayı da